Tüm izleyicilere iyi günler. Okulumuz İzmir Çiğli Harmandalı bölgesinde bulunan bir okul. 620 öğrenci, 32 öğretmenle eğitim öğretim hizmeti veriyoruz. Biz bir devlet okuluyuz. Bilindiği üzere korona salgın nedeniyle bakanlığımız uzaktan eğitim kararı aldı. Bu uzaktan eğitim sürecinde tüm öğretmenlerimiz etkin, aktif ve verimli bir şekilde çalışmalarını sürdürüyor. Bu bağlamda 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramımızın 100. yılı kutlamaları kapsamında tüm sınıflarımız birer video hazırladı. Bu videolar velilerimizin büyük emekleriyle ortaya çıktı. Her bir çocuğunu hazırlaması sonucu öğretmenlerimizin verdiği metinleri ezberleterek bu sürece dahil oldu çocuklarımız. Her biri birbirinden çok güzel oldu. Emeklerinden dolayı tüm öğretmenlerime ben teşekkür ediyorum. Bunun dışında korona salgın nedeniyle bir korona şarkısı bestelettik. Onu bir müzik öğretmenimiz seslendirdi. Aynı zamanda sağlık çalışanlarına bir teşekkür videosu hazırladık. Bu uzaktan eğitim süreci aktif bir şekilde devam ediyor. Bu kapsamda tüm öğretmenlerimiz EBA'yı kullanarak, canlı dersler vererek, fotokopileri çoğaltıp bizzat evlerine dağıtarak tüm öğrencilerimizin bu sürece etkin bir şekilde katılmasını sağlıyorlar. Tüm halkımızın, çocuklarımızın 23 Nisan Ulusal Egemenlik Çocuk Bayramı'nı yürekten kutluyorum. Teşekkür ederim.